Hepinize selam dostlar, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz. Evet dostlar, G T A San Andreas'a hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriye başlıyoruz G T A Vice City'den sonra. Evet, C J şehri olan Los Santos'a geri döner. Annesinin ölüm haberini alır. Ve hikayemiz bu şekilde başlıyor. Zaten bilenleriniz bilir bu oyunu. Hadi bakalım, başlıyoruz.
Passenger, show us your hand.
İn aşağı diyor. Şerefsiz iki tane polis.
Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach.
Efsanelerin efsanesi C J.
There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
Hı.
This is drugs money.
Parayı ne alıyorsunuz lan?
My money, man.
İbneler.
Hey, don't worry about it.
Çok şükür aklına geldi.
I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl.
Hoş bulduk da yani böyle olmadı yani. Böyle karşılama mı olur?
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Ay boynum ağrıyor ya.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Oğlum sonunda senin kafana sıkacağım ben. Senden gıcık aldım.
Watch your head.
Ah!
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Evet bakalım bizleri neler bekliyor.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do.
Burada C J annesini kaybediyor. Onun haberini almış.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing.
Ve onu ilk mezar sahnesiyle başına gelmeyen kalmıyor.
I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendlebury, a fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you.
Şerefsizler.
In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Üstümüzde iyi kötü bir para vardı, onu da aldı.
Y'all can't leave me here.
İbne.
This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down?
Ve hikaye başlar.
Right on Hernandez. That is how an Officer deals with a
Oh, shit.
Shit. Here we go again.
Here we go again.
O meşhur söz.
Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Hadi bakalım. Evet. Hareket ettir. Onu biliyoruz hacı. Söylemene gerek yok. Hadi bakalım. Let's go disco. Evimize doğru yol alalım. Sakin. Dakika bir gol bir. Bela istemiyorum. Kalk lan. Allah'ın Allah seni kahretmesin. Vura vura tam da düşman çeteye vurduk, iyi mi?
Smile now, cry later.
Şerefsizler. Sizle sonra oynayacağım ben. Bekleyin siz.
Grove Street.
See. Home.
Home. At least it was before I fucked everything up.
Evet işte o efsane mahalle. Evet. Hadi bakalım. Evim evim güzel evim diyorsun ama bakalım seni neler bekliyor C J. Carl.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
Vay be.
Mom, they're up to something.
Hikaye çok güzel bir hikaye ya. Bu oyun G T A Vice City'ye ve G T A üçe göre daha daha değişik detaylı görevleri var. Biraz yani kolay değil.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl.
Hey Smoke, sakin ol dostum ha.
Chill, chill.
Dediğim gibi biraz görevleri zor bu oyunun.
C J. Oh, my dog, what's up?
Çok sıkıntılı böyle görevleri var.
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Annemize kaybettik, anamızı.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Niye? C J.
You wanna drive?
Yeah, that's cool.
Hadi sürelim dostum.
Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Sweet Candy.
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you.
Dostlar şeyde e, kameramı koyduğum için altta o mekanın yeri söyle
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
göstermiyor onu. Üstüne kamera geldiği için. Ya da gösteriyor da ben mi fark etmedim?
I can't believe she gone, man.
Her neyse.
That's another funeral you ran away from, fool.
Evet dostum.
Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
Cenazede kavga mı olur lan?
What? Get out my face.
Kendinize gelin.
I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet fucking
Oh, shit.
Here we
asshole.
Here we go again.
go again.
This shit's real fucked up.
<laughs> O meşhur söz. Here we go again.
Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you one thing, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And Big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Evet. Hadi yapalım şu işi.
Ballers, drive by, incoming.
Ballalar. İşte o şerefsizler. Oy.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Hadi bin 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 devam. Başlıyoruz.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Dur lan, vurma lan. Şerefsiz dur lan.
Jack his car in the drive-through.
Evet. O oğlum dur lan, oradan bitmiyor muydu? Dur lan, dur dur dur. Şerefsiz dur.
Move it, C J. Shit, a baller's car's onto us.
Oğlum bu ibnelerden kurtulmamız lazım.
Split up.
Keep up, motherfucker.
Sensin lan orospu çocuğu. Göt.
You just a liability, C J. Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog?
Hey, watch it.
Lan oğlum var lan, eşek misin, öldün lan.
Give me that.
Mal ya.
Was it this bad before you left?
Oğlum bu normalde ya ayakta sürmüyordu bu. Niye böyle yaptı bu ya? Oyunun grafiğinden dolayı mı artık, yani şeyinden dolayı mı anlamadım. Bak bak. Salağa bak bak nasıl geliyor. Oğlum bir durun, manyak mısınız ya? Gelin artık siz de ya. Oyunun başında bana öldürtecekler ya.
Stay off the crack land. Uh-huh. I see you.
Bak ya. Yürü lan Ryder. Ne göt adamsın lan, yürü.
Man, that's my homie right there.
Hele şükür ya.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Ha durun oğlum, yeni başlıyoruz.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
C J'in evine girerek ilerlemeni kaydedebilirsin. Biliyoruz. Garajımız da burası. Güzel. Evine girmek için ayaktayken işarete doğru git. Ya biliyoruz bunları ya. Bunları geç. Evet, saygınlıkla ilk sahnemizi bitirdik. Şimdi asıl görevlere geçiyoruz. Oyunu kaydetmek için disket ikonu al. Oyunu kaydetmek zamanı altı saat ilerletir. Evet, okey. Şöyle kaydedelim. Ne olur ne olmaz. Ve ilk görevimizi alalım. Haydi bakalım. Git ve Ryder'la görüş, sokağın aşağısında oturuyor. Şerefsiz Ryder, geldim. Alo.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more.
Ne değişmiş ki? Groot sokağı.
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Sağ ol dostum uyarı için. Hadi Ryder'a girelim. Girelim.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, yeah, it's good to see you back.
İbne insan bir sarılır lan.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad.
O kadar yol gelmişiz göt.
What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. You fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
Ben de varım ha.
Ah, yeah. Let's go, bitch.
Sensin lan kahpe göt.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Önce şu oyunun biraz ee, parlaklığını açalım. Ses seviyesini biraz, diyaloğu da kısalım ki mikrofonla eşit olsun.
All right.
Hadi bakalım. Let's go.
Hey, O V still run the barbershop?
Like a ragged ass motherfucker.
Pizzacı. Aa, şeyi unuttuk bir dakika. Ses. Ha, müziği kapatmışız. Devam.
The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got five minutes, I be cutting you like a D J. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking
Bu sefer şeyin sesi yüksek. Şöyle diyaloğu açalım.
after five years on the East Coast,
Şunu biraz kısalım. Böyle deneyelim.
Why?
my family, the homies is here.
Aynen.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back.
Önce bir tıraş olalım, değil mi?
You know what I've been missing.
Şöyle bir yakışıklı olalım.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Berbere girmek için ayaktayken sarı işarete doğru git.
Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Evet. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayı.
Sit yourself down, C J.
Evet, ben geldim.
What you want done to your melon?
Hmm, hangisinden yapalım? üç yüz seksen bir dolarımız varmış. Ne yapalım ki? Şu nasıl olur? Tamam, bu olsun.
A Johnson boy through and through.
Tamam, güzel. Fazla abartma gerek yok. İlerleyen bölümlerde değiştiririz yine. Hadi bakalım.
Say hi to your brother for me.
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this?
Neyi berbat olmuşsun oğlum, işte sakal tıraşı olduk.
Shit look ridiculous.
Göt.
No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Yemek yemezsen kilo verirsin. Yeme, yememeye devam edersen de sağlığını kaybedersin. Kırmızı çubuk sağlığını gösterir. Yemek yediğinde azalmış olan sağlığını geri kazanırsın ama çok yersen şişman olursun. Biliyoruz oğlum bunları. İlk defa oynamıyoruz.
Hadi bakalım pizzacıya gir ve yemek al. Alalım.
Choose from an aspiring range.
Selam canım. Şöyle iki dolarlık ver bize.
Here you go, enjoy.
Evet Ryder. Ne yapacaksın şerefsiz? Bak haraç keser gibi şey yapacak.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that tall.
<laughs> Daha önce kaç kere soydun lan burayı ibne?
I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster.
Aha.
Oh, shit.
Oy.
Run.
This pizza parlor's no pushover.
Kaç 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 kaç.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Dur şu silahı alak bari.
Hop in, C J.
Daha başlar başlamaz silah alması peki. Hı. Hadi bakalım let's go. Sizle sonra ilgileneceğim. Bekleyin siz. Ballalar. Let's go eve. Lan Ryder. Dakika bir gol bir başımıza ne açtın lan şerefsiz. Oy. Ya makas atması.
Better drop by and see Sweet.
Sweet'le görüşsen iyi olur.
Been yapping on about that graffiti, too.
Görüşeceğiz zaten.
Later, homie.
Görüşürüz. Psikopat deli. Saygınlık kazandık. Evet. Sweet'e gidelim bakalım. Sweet.
Come on, fat boy.
Yeah, yeah, watch out.
Semt grafitini.
Come on, fat boy. Fat boy, look at you, look at you.
Watch this, watch this. Ah, ha, ha, ha.
Look who's here. It's Running Man.
Bam.
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
Sana göstereceğim ben. İlerleyen zamanlarda.
You gotta go hit up the hood.
Sweet.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Her şekil alacağız oğlum mahalleyi.
Hey, wait up.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Let's go. Hadi şu grafiti işini yapalım. Evet.
Watch for those rollers as I tag this up.
Tamam. Neyse bakmak için tuşuna basılı tut. Okey.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
Şunları boyayalım. Lan oğlum nereye gidiyorsun ya? Çiçek şuradan ya. Heh. Neredeydi o? Ha şuradaydı. Bu da tamam. Şuradan çıkalım abi. Abi bisiklet de varmış burada. Evet lan dur lan dur dur. Dur mal araba.
Come on, let's cruise in the Ballas territory.
Hadi diğerine gidelim. Switch'im.
C J, I'm gonna give you a lesson. On one.
Durun lan salak mısınız oğlum? Niye yola atlıyorsunuz ya? Ya şu yapay ze- şey. Yapay zeka ne kadar geri zekalı bu oyunda. Arabanın farı da gitti.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Sen git hallet, ben de burayı halledeyim. Şerefsiz sana. Tamam.
Worse for your Bang, bang, bang.
Abo. Rakip grafitilerin üzerine boyamak için. Aa ballalar düşmanlar.
You don't want to hurt nobody.
Okay, let's keep on running.
What the fuck? Get that fool!
C J, you remember that.
Abo aldık başımıza ihale. Oy lan durun lan, tamam vallahi bir şey yapmayacağım. Dur.
Future coming through.
Kaç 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 kaç. Abo can da kalmadı. Burada var mıydı lan şey? Vallahi can yarıya indi. Hadi lan Sweet, sıçacağım yapacağın işe. Şunu da boyayayım da gel. Tamam. Çok güzel. Polisler halen peşinde mi onu bilmiyorum ama.
Carl, quick, get in!
Abo.
You like wearing a uniform, huh?
Dur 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 tamam sakin.
Get us back to the hood, C J.
Dur şuradan götüm götüm hemen ilerleye kaçak abi. Kalk lan şöyle. Ulan oğlum bir grafiti şeyine başımıza gelmeyen kalmadı. Göt Sweet. Al.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man.
Paramız yok ki, polisler aldı o ibne polisler.
Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Oha. Si
I'll catch up with you.
Oğlum Sweet'e vurdular lan.
Oğlum Sweet'e Sweet'e nasıl vurdular lan?
Watch where you're going.
Evet devam. Oğlum Sweet'e nasıl geçirdiler lan?
Hey, you gotta keep it real, man.
Mahalleyi temizlemek.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man.
What's up, y'all?
What's up, C J?
What's up man?
Right. Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
Man, them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
All they down with is money. C J, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. So you and Ryder gonna handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
O da iyi.
We need some backup. You seen Beat Up?
Nah. But him and the homeboy Bear, they be good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Hepsine göstereceğiz.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Öldürüp birkaç çörek.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Bin lan.
No wonder the families ain't up on it.
İyi, canımızı toparladık.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly.
dört yüz beş yüz dolarımız olmuş.
Grove Street don't bang no more.
Oğlum bunlar niye para vermiyor? Saygınlık mı artıyor?
Yeah, just get blown.
For sure.
Anlamadım ki ben. Bak kız. Mekana geldik dayı.
Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up! You sure he still live here?
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it?
Biz geldik lan.
C J, the fuck you want? Man, get the fuck out of here.
Siktir git buradan mı?
Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie.
Kafana mermi mi istiyorsun?
But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool.
Oğlum düzgün konuş lan. Kafana yersin.
Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear?
Hell yeah.
Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Oh, man. Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, C J. I'll see you around.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Şerefsiz.
Damn. It's just fucked up.
I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Taş kokain bin bir bile bunu yapmıyorsa ona kokain koy kölesine. Sıradan adam bir şansı yok.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Ha.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Hadi mahalleye dolaşan taş kokain satanları döv. Bir lan.
Move, punk bitch. He ignore me.
Neredeymiş bu?
Hey, check it out.
Aha burada.
Somebody selling to one of the homies.
Göt. Kokain mi satıyorsunuz lan?
You wanna get smoked, baby?
Ha? Böyle mi? Böyle nasıl?
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood.
İşte öyle dostum.
I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Hey, grab hold of that bat over there.
Suratına tekmeyi yersin. Torbacının evine git. Gel lan Ryder. Bak.
You hit me, punk.
Ya eşek misin abi ya?
Man, we on a serious mission now.
Oğlum düz yolda yürüyemiyorsun ya içe içe artık.
Don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are... Ooh, wee. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Hadi bakalım. Parti başlasın. Uyuşturucu evi.
Good afternoon, baller dope pushers.
Tünaydın ballı uyuşturucu.
Grove Street O G's come to do damage.
Bir sokağında o geliyor zarar vermeye geldi. Ha? Böyle mi? Deli olmuşlar hepsi.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
You slept on food, you get slept on.
Ninja these motherfuckers.
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
Kick.
I served this buster ass.
Ha böyle ha? Böyle mi? Nasıl böyle? Şerefsizler.
Trying to hit me?
Ha? Şerefsizler. Sweet'in evine geri dön. Hadi çıkak lan yürü. İşte böyle adamım. Ha?
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Bin lan çabuk. Lan binsen artık ya. Polisle uğraştırma bizi.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Deli oğlu deli ya.
Times change.
Oh man, they gonna be mad at us.
Mal ya.
And I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Hadi in.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up to some real bang.
Şerefsiz. Belki bu salaklar gerçek çeteliğe hazır.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure though.
Evet, burayı bakacağı kesin.
Later, homie.
Görüşürüz. Deli oğlu deli. Evet dostlar, bu bölümü böyle bu bölümü böyle bitiriyorum. Bir sonraki bölümde artık devam edeceğiz kaldığımız yerden. Videoyu daha fazla uzatmak istemediğim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.